Selamlar dostlar, ben Grey Wolf yani Yavuz. Bugün sizlerle birlikte e, Su ve Su İşleri Müdürlüğü kanalın yok o başkaydı o.
O, o başka, o başka.
Ee, Mer Mer
O bizden değil amına koyayım, onu sikeyim onu.
Me- Oğlum öyle deme lan, müdürlük adamlar. Bizi sikerler, hiç yapma öyle. Hafız sen iki dakika dur. Ben şu senin sesini kısayım. Niyeyse videoya senin sesin çok geliyormuş gibi geldi bana. Oğlum bu şeyde Çinli mi Japon mu? Nere, nereli bu bu orospu evladında var bir ibnelik.
Kanka bakayım hemen. Ee, kanka o Japon.
Ya acı macı bize işler mi bacı ya? Allah Allah. Ha.
Japon değil o, Çinlidir. Çi- Hafız Çin alfabesi o.
Yok lan Japon.
Bilmiyorum, Japon da olabilir de yani.
Ayıptır sorması senin ataların Çin mi? Nereden biliyorsun?
<laughs> Yok ya benim.
Hayırdır oğlum, sen Türksün amına koyayım.
E tamam, benim dedeler set yaptırdı oraya. Oradan biliyorum.
Ama o da doğru ya.
O setleri hep benim dedeler yaptırdı. Onanı sikeyim.
Kanka bizi var ya bizi.
Ama o- bizi, bize evet yani bayır aşağı sikecekler gibi geldi bana.
Zevkine sikecek. <laughs> Türk var mı lan? Aa.
Var mı Hafız?
Biri selamünaleyküm dedi de.
Va Oğlum bak şunu anla artık. Selamünaleyküm Türkçe bir kelime değil.
Biz millet aç diyoruz, sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya? Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm ben.
Arapça.
Bilecek bir mikrofonumuz değil.
Ha, eyvallah o zaman. Oo.
Amınıza koydular sizin, affedersiniz. Bir de
Rakı bizi Rakı bizi midde akşam ettiler amına koyayım. Rakı mid, alayı mid, üçü de mid.
Kanka
Rakı çok mid. Ha, kaçıyor mu?
orospu çocuğu bombayı niye kuruyor?
Ay sikeceğim ben senin sesini daha da kısacağım amına koyayım. Bu neymiş ya?
Ve kulaklığın sesi de çok yüksek olabilir.
O, onu iyi dedin bak, o da güzel bir fikir aslında ama olsun. Oy. Hafız ben bir S S C alayım. Mid'e çıkayım.
Ben de bu ara S S C'ye alıştım nedense.
Beni biliyorsun ben full S S C A W P.
Bir dakika lan, ben oyundan kendi monitörümü iki yüz hertz'e ayarlamışım. Ayarlamışım.
iki yüz hertz mi? Para var, huzur var millette amına koyayım. Çekil lan.
Amcam varsa.
Aa, benim amca da sülaleyi dolandırsın.
Ya beni dayılar yapıyor öyle orospu.
Oğlum dur bak, bizim akrabalardan biri izleyecek videoyu, sonra göte geleceğiz ya. Short.
Anakini var ya.
Short var. Short var. Short bir tane yedi galiba. Oo.
Short anamızı sikti short.
Ananı sikeyim. Bir şey. Oo amına. Oo amına koyayım.
Short sikti bizi short.
Ne yaptılar oğlum bunlar bize? Ne, ne oldu, bir göt olduk.
Çok bağırmayayım şimdi, komşular gelecek, sikeceğim.
Benim alt komşular yok ya, ben bugün bağırabilirim.
Haken var. Çekidemir'i. Vay senin, vay senin elini ayağını. Bizim çocukları deliyorlar. Ananı sikeyim. Yar. Oy!
Noskop attı tuttu öl artık yani.
Güzel attın o skobu. A K vardı.
Bak sağ üstten zıplayacak. Ne dedim?
Nice. Bizim çocuk nice.
Ne?
Amına koyayım, bizim çocuk iyi oynuyor. Yani e, amelelerle şu şu gördüğümüz amelelerle oyun oynamayalım artık yani.
Eyvah, eyvah, eyvah! Eyvah Tufan, eyvah!
Kendi hani kendi ekibimiz olsun.
Ya o beş kişilik ekip yani nasıl diyeyim? Her zaman toplanacak bir ekip değil amına. O cennetten kovulanlar tam liste ekibi. <laughs>
Ya öyle de işte onu bir bir şekilde böyle haftada en az iki defa toplamamız lazım ya. O ekibi.
Aynen ya.
Headshot yedi. Keleşini aldım. Yemedi. Vardı. Ama işte kardeşin halletti onu.
Aa Deagle. Deagle.
Abo!
M dört adres ara diyelim.
Bak mesela hafız lafını onlardan ondan taktım ağzıma. Pint Panda ağabey taktı ağzıma ya.
Onların öyle şeyleri var ya.
Hiç öyle bir kelimem yoktu benim yani. Ben niye birine hafız diyeyim amına?
Sen hayatta hafız demezsin. Hayırdır amına.
İşte adam ağzıma taktı. Ben de A W P alayım.
Oğlum Karabasan az, az aşmış StatTrak üç dolar amına.
Ne o?
Karabasan StatTrak az aşılmış.
Evet. Ucuz.
Pahalanmış oğlum.
Pahalanmış mı? Onun pahalı hali miymiş?
Eskimişi dört dolar.
Kanka StatTrader o ıı, bazı kötü şeyleri sentlere alınıyor.
Evet.
otuz kırk sentlere falan alınıyor. Normalinin az aşınmışı falan bir en fazla bir dolardır.
Kabus alacağım lan. Kerim daha güzel. altı yetmiş şey altı buçuk diyelim.
Midde biri var da.
Maç başladı. Niye söylemiyorum? Ben arkada şeye bakıyorum.
Oha. Ben sen oynuyorsun hatta sen öldün sanıyorum ben.
E, evenin amıymış hemen.
Ananı sikeyim. Bak ben dedim midde biri var diye.
Çekilin yoldan bir bela. Aa silah. Aa keleş.
Abbas yanmasam mı?
Ya. O siktir lan.
C T var bu arada bir tane. Nasıl sik?
<laughs> Çok komik oldu.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Oy. Oy. He?
Bizimki niye bana sıktı?
Sıktık da ikimiz de kaçırdık ya.
Kafanızı sikeyim.
Ya amına koydum. Midden öyle geçen adamı vurmak çok da basit bir iş değil ya. Eski Dust iki değil bu amına koyayım. Ananı sikeyim.
Bir tane orada low H P anasını.
Baba şortta herif sizi felaket harcadı ya. Tamam.
Yo ben adamı acayip siktim ya.
Kanka kabusun StatTrak'i yok mu ya?
Orada iki kişi düştü ama bir tane daha var orada.
Oğlum ka kabusun StatTrak'in kaç dolar amına koyacağım ha.
Çekil. Devam et. Ben vurdum sandım. Sonra pool'dan tutmak için ilerliyorsun, ben seni vuruyorum. Nasıl fikir?
O mitteki orospu çocuğuna niye bakan yok?
Hangi orospu çocuğuymuş o Hafız?
Önder kaç. Önder kaç.
Geliyor, geliyor kaç.
Önder yavaş. Önder.
Tam adam. Doğru, bomba kurmuyoruz ki zaten.
Aa ilk defa bana çaktı ya.
Aynen kanka, middekine çaktın. Evet.
Adama iki kere çaktım ya, adam artık geleceğim yolu ezberledi kanka. Türk müsün oğlum? Oğlum adam bir Türkçe bir Rusça konuşuyor. O siktir güzel de.
Varız varız, bu meslekte varız çok şükür.
Oğlum B'de lan.
B'de mi? Değildir ya.
B kapıda.
Görmedim.
Değilmiş.
Değilmiş. Niye ebenin bir taraf...
Bizimki yandı.
Niye ebenin amından info atıyorsun ki?
Kanka bir şey geçti ya, bu ara halüsinasyon görüyorum.
Hmm, peki.
Zıpladın da o skopu çaktın geri indin.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Oldu başka.
XANTARES sanki amına koyayım.
<laughs> Oldu amına koyayım başka. Ya vururum da öyle zıplayıp no scope çakmak falan yani.
Tamam vurdu ya.
He oldu.
Adamı adamı iki dakikada XANTARES yaptım amına koyayım, bu da beğenmiyor.
Hmm. Ama olamam. Yok yani hani.
Niye olamazsın oğlum, ne eksiğin var?
XANTARES'i XANTARES'i yalnız A W P'de alırım bu arada ya.
Yok. Aynen kanka, adam alıyor keleşle çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Sen adamı görene kadar adam
Ya Zanta abi ya C S literatüründe XANTARES pick diye bir şey var. Bana ondan atarsa biraz sıkıntı tabii ya. Biraz anlaşamayabiliriz. Nasıl vuramadım ben onu ya?
Ben bu arada smoke attım bir de geçebilmek için.
İyi bok yedim.
Beni gene görüyor. Sen git.
Çalamadım. Ona vurmuşum.
Ben de vurmuşum ona.
Muhtemelen. Aa, o zaman sen vurdun ona, ben değil. Yaktım.
Bekle reload atıyorum. Short'tan biri gelirse sikerim.
Yaktım ibneyi. Amına koyayım ben malım.
Aa A W P.
Arkanda A W P var. Mermisi yok. Mid'de S S G var. Yani middeki adamın elinde S S G var. Neyse arkadaşlar, görüşmeyeli siz nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz?
Tıktığıma yemin ederim.
Ama işte ye- yeminli olmuyor bir şeyler.
Shorts. One short.
One Shorts E P.
Ana altıncı hafta Karşıyaka Kuşadası'yla oynuyor.
Mesela şimdi shift up atayım.
Kuşadası'na geliyor.
Oyun kaydı alıyor mu lan? Aa, oyun kaydını alıyor lan.
E, gerizekalı onun olayı o zaten. Ama işte hı.
Kanka iyi ya. Yok yok, güzel amına. İstediğim.
Arkadaşlar bu videonun bir dakika bu videonun yorumlarında şeyde Football Manager'da kariyerini yapmamı istediğiniz bir takım olursa söylerseniz sevinirim.
Menemen Spor.
Menemen Spor şeyde yavrum, bölgesel amatörde onu yapamıyorsun. Bölge ya yapabilirsin de modu var. Bende bölgesel amatör modu da var. Doğuda oyuncular yok. O iş biraz sıkıntı ya.
Doğru.
En baba üçüncü lige kadar yapabiliyorum arkadaşlar. üçüncü lig dahil. üçüncü lig dışı olmuyor. Vay orospu çocukları.
Tamam ya. Ya ben niye öyle havalanıp çıkıyorum? One long car.
Okey.
O kadar yani. İyi ya, ben de kendime YouTube'a edit çıkarttım. Shorts'unu ama.
Hmm.
<laughs> O arkaya sürekli tek şarkı. Onsuz geceler yana yana.
Hmm.
Abla telif atma ne olur.
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi düşer geceler. A W P varmış.
Evet.
Ha siktir. O biraz kötü oldu ya.
Yok kanka, o adam değil, o adam değil.
O adam.
Yarrak adam.
Burada adam var, gördüm amına koyayım ya.
Değil. Beni dinle.
Ya gördüm. Gördüm kardeşim, gördüm. Gözümle gördüm ya. Gönül gözüyle değil, kendi gözümle gördüm ya.
Bak ben. <laughs> Uyuyor.
Buralar serbest, buralar temiz. Bana güven, bana inan.
Gidecek şimdi longa yatacak çay içmek için.
Tam olarak o dediğini yapacağım biliyor musun? Bak.
Doğruymuş lan.
Ben demiştim.
Oğlum insan bir vurmayı falan dener lan biraz.
Denedim. Aa şeymiş.
Arkadaşlar kesin ben haklıyım. Haksız diyenler için kanka bir buton çıkart.
Hmm, oldu amına koyayım başka.
Oğlum az uğraş lan.
Yok.
Bir Bakırköy heykeli var şey. Bakırköy'de boğa heykeli var. Boynuzuna oturacaklar.
Bakırköy'de mi? Kadıköy'dedir o.
Kadıköy lan, Kadıköy.
Öküz.
Bir tanesine de biraz vurdum.
Arabada var bir de arabadaki düştü.
City Base. City Base ve Mid'de var.
Atlarsan ölürsün. Ölmedin, A W P'si vardı solda.
<laughs> Yani amına koyayım. Bu kadar mı kötü info verir bir insan ya?
Yo, info düzgün.
Yok, atlarsan ölürsün infosunu kastetmiştim.
Ha, o kötü bir infoydu.
Geri zekalı. Geri zekalı. Kas Türküymüşüm amına koyayım. Bir tane mid var ama o mid bile rushlayabilir biliyor musun? Büyük ihtimalle alt tünel geçti.
Bilmiyorum. Alt tünele ucunu.
Bir tane B geçti, bir tane alt tünel geçti. Ben de alt tüneli yaktım. Ama çok kötü yaktım. Keşke böyle yak.
Tamam, güzel shorts'a video çıktı. Ben de ben de City Base'i yaktım.
Vuramadım. Eline sağlık.
Yanlış yapmış.
Ay senin ananı.
Aa.
Sattım. Sattım. Oy o.
Siz benim amım.
Heh.
Siz benim amomu öldürürsünüz ha.
Yok, onunla alakası yok. Ben sattım ya. Biraz. Bir tane daha var galiba orada. A W P'si bile olabilir. Burada biri var, A W P'mi almıştır benim belki.
Longa gitti.
Aa, bizim çocuklar halleder ya o zaman. sekiz canla. Pitte onu sikseniz hiçbiriniz vuramazsınız.
Bunu kes kardeşim. Burası aile üyeleri için bir kanal.
Burası şey, family friendly içerik üretiyor.
Yo, biz oynuyoruz oğlum. Minimum bir kill'imiz var.
Yo.
Benim her elim.
Ağır sattık. Oğlum bir ki- ya kill almak değil. Maksat takım kazansın. Ben gayet beğeniyorum senin elindeki algı ya. Şey değil mi o?
Kanka.
Bu Fransız imparatorluk bir şeyleri olan üzerinde.
Evet evet evet. Şey desenli. Aslında biraz Türk desenlerini de andırıyor. Amına kodum şurada pusup senin oradan taraman lazım.
Yo, kimse yok ki. Adamlar long girdiler.
Gideceğim ben böyle. Ben B'ye giderim. Bu long gelir. Shorts var mı bari? Shorts inşallah yoktur.
Shorts. YouTube Shorts mu? Hocam.
Evet kanka, YouTube Shorts ya.
Yok, YouTube Shorts yok ya. A- Ama Vine, ama Vine varmış.
yirmi yedi dakika sonra.
Şöyle bir duyum aldım.
Aa, Vine varsa olur bak.
<laughs>
Kanka sağa geç. Mid.
Nerede olduğunu biliyorum.
Bom.
Ananı sikeyim.
Bu.
Son smoke. O son smoke hiç iyi olmadı işte. Bana sabaha kadar gelsinler. Benim her yerim smoklu. Smoke'un çıkışı da yanıyor.
Sağ çek.
Ba-
Sağ vur. Sağ sık, sağ sık, sağ sık.
Vuramadım. Gene vuramadım. Tamam, öldü.
Bizimki amına kodum sarı arabanın orayı
Ne yapıyorsun lan burada çeki demiri? Çok korktum. Sarıyla yakın zamanda.
çektik lan.
Kanka bak ona ne yapacağım? Bak bak iyi izle.
Kanka herifle bir saattir buradan çatışıyoruz yalnız. Ne o beni vurabiliyor ne ben onu vurabiliyorum. Vurdum. Nihayet vurdum. İyi orası sende ya. Ben bu eli bitti sayıyorum.
Doğru. Ya bir kill alamadım. Ha benim M dördü al git City Base'de. <laughs> Bir şey, T-Base'de bir kill alsana.